Ahmet Altan, Hidayet Karaca, Barış Pehlivan, Mehmet Baransu, Müyesser Yıldız, Hanım Büşra Erdal, Ali Ünal ve onlarca tutsak gazetecinin özgürlüklerine kavuşması için geldik. Osman Kavala'nın, Selahattin Demirtaş'ın, İlhan İşbilen'in, Ahmet Altan'ın, Müyesser Yıldız'ın, Ali Ünal'ın ve bunlar gibi yüzlerce gazeteci ve yazarın sadece muhalif oldukları için hapishanelerde çürümesine artık yeter diyoruz. Masum olan herkes ve siyasi tutsaklar için özgürlük, herkes için hukuk, herkes için adalet diyoruz. Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak! İnşallah umuyoruz bu balonlarla birlikte onlar da özgürlüklere kavuşacaktır. Ahmet Altan'a özgürlük! Osman Kavala'ya özgürlük! Hidayet Karaca'ya özgürlük! Mehmet Baransu'ya özgürlük! Barış Pehlivan'a özgürlük! Müyesser Yıldız'a özgürlük! Büşra Hanım Erdal'a özgürlük! Emekli annelere özgürlük! Bebeklere özgürlük! Tutsaklara özgürlük! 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 Hak, hukuk, hukuk, adalet! Hak, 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 hukuk, adalet!